Son zamanlarda çıkan kitaplardan bir tanesi de Tehzîbü'd-dîbâce Şerhi Sünen İbn Mâce, e, muasır müelliflerden e, Şeyh Latifur Rahman el-Behraici, Hint asıllı alimlerden e, yirmi ciltlik bir eser. Bakacak olursak basım tarihi iki bin yirmi dört. Burada görüyoruz. Darül Malikiye'den basılmış. Ee, iç baskısı genel olarak böyle tek tek renk. Yani mesela burada ne yapmış müellif, ya, e, yazar? Önce hadisi vermiş. İbn-i Mace'deki hadisi vermiş tam olarak. Daha sonra aş- aşağısında isnadı hüküm vermiş. İsnaduhu sahih diyor. Sana, sonra burada geçen ravilerle alakalı e, hükümler veriyor. Daha sonra tahricine geçmiş. Geniş bir tahricini yapmış. Tahriçten sonra e, burada şerhler yapıyor. Mesela zat-ı aşiyetin kelimesini burada kısaca açıklamış. E, ve bu şekilde diyebiliriz. Genel olarak e, şeyin, şerhin muhtevası böyle.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı da iki yüz kırk dolar. Şu anki günlük kurda iki yüz kırk dolar fiyatı.
Peki almaya gerek var mı?
Ki fiyat, kitabın özelliği şöyle, bu Behraici hocanın genel e, şeyi toplama, Şerh-ü Ma'anil Asar da o şekilde yaptı. Ee, hani derleme, şey, İbn-i Mace'ye dair derleme bir şerh çalışması arıyorsanız belki olabilir. Hani derleme dışında çok fazla bir şey göremedim. En, benim en azından baktığım kadar derleme dışında çok fazla bir şey göremedim. Öyle bir amacınız varsa alınabilir. Onun dışında e, çok da şu an gerek yok gibi görünüyor.
Gerek yok diyorsun.